Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi ya? Unuttum. Kafam karıştı. Brawl Stars oynuyoruz tabii ki de arkadaşlar. Brawl Stars'ta yeni karakterler çıkardım. Arkadaşlar taşlar neden gitti? Çünkü Brawl Pass açtım arkadaşlar. Brawl Pass açtım ve yeni karakter geldi. Arkadaşlar yeni bir sürü karakter çıkardım. Leon çıkardım. Surge çıkardım. Gale çıkardım. Tara çıkardım. Bale çıkardım. Bale. Piper çıkardım. Bibi çıkardım. Bea çıkardım. Darryl çıkardım. Rico çıkardım. Pam çıkardım. Edgar çıkardım. Arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Yani oynamıyorum derken burada çıkardım arkadaşlar. Bu karakterler efsanevi karakterler. Ben çok seviyorum böyle karakterleri. Arkadaşlar neden arabalar sesi geliyor diye de soruyorsanız arkadaşlar neden araba sesi diyorsanız çünkü dışarıdayım. Arkadaşlar Piper'ın yeni kostümünü alacağım bu sefer. Arkadaşlar alayım mı arkadaşlar, almayayım mı diyorum. Arkadaşlar Piper'ı çıkartıyorum ve Piper'ın kostümünü satın alıyorum. Ve Piper'ın kostümünü satın alıyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkalım ve bir bakalım. Bir oynayalım arkadaşlar, bir iki el. Bir iki el oynayalım. Arkadaşlar neyle oynayayım? Bakın yeni karakter çıkardım ben. Karakterin adı da Bale. Arkadaşlar bu yeni karakterler sizde olmayabilir. Neden? Çünkü bilmiyorum. Çünkü Brawl Pass'iniz olmayabilir veya bir şey alamazsınız yani. Paranız veya şeyiniz yetmeyecek. O yüzden arkadaşlar hop. Arkadaşlar bir tek hesaplaşma atalım ya. Hesaplaşmada ben bunu oynuyorum arkadaşlar. Piper'la seviyorum. Piper'ın yeni kostümünü giyelim. Ve başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu arada 10 tane abone istiyorum bu sefer. 10 abone atın ve like atın arkadaşlar. Like bol olsun. Abone yani sizin istediğiniz kadar abone atabilirsiniz. Neredesin kardeşim? Gel bakayım abicim. Gel bakayım abicim. Gel bakayım abicim. Böyle alırlar adamın aklını. Böyle alırlar adamın aklını. Öleceğim, öleceğim. Aa, öldürdüm. Benimsin. Benimsin. Kaç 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 kaç. Kaçtım arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim. Hayır öleceğim. Öleceğim. Öldüm ya. Arkadaşlar 6'ya girdik. İlk 6'ya girdik. Siz de bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Oho adam ne yaptı ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Laz abiyle oynamak istiyorum ben. Laz abi siz yazın. Laz abi Abdurrezzak arkadaşımız sizinle oynamak istiyor dersiniz. Ve Laz abiyle oynamak istiyorum. Laz abiyle oynamak istiyorum. Farkındaysanız kulübündeyim Laz abinin. Bakın Tomar 753 kimdi ya? YBC miydi ya? Adını unuttum. YBC veya şeydi. Arkadaşlar YBC veya Lazali. Lazali abi. Şimdi arkadaşlar biz bir ikinci eli arkadaşlar Muhammed arkadaşımızda Piper var. Piper çıkardı o da. Last Kaptan bende de var arkadaşlar. O benim Lazali'm. Lazali arkadaşım burada. Lazali abim. Adam efsane ya. Çok seviyorum. Spike'ı var. Arkadaşlar ben Spike çıkartmayı düşünüyorum. Ama Spike çıkmıyor. İki tane Last Kaptan var. Ana. İki tane Last Kaptan var. Arkadaşlar ya bu ya diğeri bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar Muhammed'in hesabını gösteriyorum. Ve arkadaşlar Muhammed Mortis çıkardı. Başka Frank çıkardı. Gale vardı zaten. Gale var mıydı hatırlamıyorum arkadaşlar. İnternet çok kötü ya. İnternet açılsana internet. İnternet. Dınk. Arkadaşlar bakın Muhammed'de 30 tane karakter var. Arkadaşlar karakterleri benim karakterlerim mi daha iyi yoksa onun karakterleri mi? Lütfen yorumlara yazın ve like atacağım. Kalp atacağım, yorumlara yazın. Arkadaşlar Gale var, Frank var, Tick var, Die Roll. Ben buna dolap diyorum. Tara, Sport var. Arkadaşlar ben bunu çıkartmak istiyorum. Gen var. Payne var, Mortis var, Max var, Beats var, Darnamak var. Jockey zaten Darnamak kupa yolundan çıkıyor. Jesse de. Pam'ı yok. Edgar'ı herkes almıştır arkadaşlar. Edgar yani güzel oyuncu. Ben seviyorum Edgar'ı. Arkadaşlar bu arada benim ikinci hesabım var. İkinci hesabıma girmek istemiyorum çünkü çok kötü. Onu da kasacağım. Size de bu benim bu hesabımı arkadaşlar diğer hesabımı güçleteceğim ve arkadaşlar birimize hediye edeceğim arkadaşlarıma. Ve arkadaşlar siz de bu arada like atmayı unutmayın ve benim arkadaşlar ben Instagram falan kullanmıyorum. Neden? Çünkü sevmiyorum Instagram falan. Arkadaşlar bu arada 23 Nisan Egemen Çocuk Bayramı sizin Ulusal Egemen Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Okullar tatil, o yüzden video çekiyorum bugün. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün çekmezsem Yarın da tatil aslında ama arkadaşlar bu arada korona dolayından çok ölen var. Arkadaşlar siz de kendinizi koruyun ve kendinizi koruyun. Ve ne yapın yani? Ne diyeyim ben diyeyim? Kendinizi maskeyle koruyun arkadaşlar. El Primo gel bakayım kardeşim. El Primo. El Primo. El Primo'yu seviyorum arkadaşlar. O yüzden ben de 20 rütbesi. Rütbesi 20. Gel arkadaşım. Arkadaşlar. Vurmayacağım sana diyorum. Ve Piper'a vursana lan. Arkadaşlar. Ana! El Primo! Gel lan kaçma. Kaçma geç. Gel gel. Kaçma kaçma. Gel gel kaçma kaçma. Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma lan. Ongut. Ongut beyinli ya. Gel gel kaçma. Ha, gülme lan. Öldürürler böyle adamı. Böyle öldürürüm işte. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kim kaldı acaba? Kesin şimdi Piper diye seviniyordur. Hı? Piper diye seviniyordur gerçekten. Arkadaşlar Piper diye seviniyordur ve öldü. Arkadaşlar bu arada siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Piper'ı 7 çıkardım. Bugün çıkardım. Arkadaşlar sizin için bu el bunu oynayacağım. Arkadaşlar ben bunu oynamayı sevmiyorum ve sevmiyorum. Bu karakteri sevmiyorum. Çok güzel ama hiç sevmiyorum derken yani seviyorum. Ama ben bütün karakterleri seviyorum. Ama nasıl diyeyim? Yani ya oynamayı bilmiyorum bu karakterleri. Mesela ben Piper'la da oynamayı bilmiyorum ama bu birin böyle kazanabilirsiniz arkadaşlar yani bu. Sizin arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız arkadaşlar Dream League'de Ronaldo'yu aldım. Quaresma'yı aldım, Muslera'yı aldım, Lukaku zaten vardı. Yeni gelen karakter diye seviniyorlardır arkadaşlar. Allah! Öleceğim. Öleceğim. Gel Ezel. Hayır hayır. Frank var. Frank var kardeşim ben çıkayım. Frank bana vurma kardeşim. Vurma abicim. Vurma abicim. Vurma abicim. Şu çok güzel bir karakter. Ben Frank'i seviyorum. Sevmeyenler bilmiyorum ne diyeyim yani. Laz abi mesela seviyor ama yani seviyor, sevmiyor. Seviyor. Bak Darna bak, ben sana sataştım mı kardeşim ya? Aa, adamsın Frank abicim. Frank abi bana sataşma. Abi öldüm. Arkadaşlar Frank zaten beni öldürecekti, belliydi.
Çıkıyorum arkadaşlar. Buradan Laz abiye sesleniyorum. Buradan Laz abiye sesleniyorum. Laz abi bana taş yolla abi. Başladım gitti arkadaşlar. Ve bu bizim son elimize. Arkadaşlar belki akşama doğru video çekebilirim. Neden? Dinamik videosu çekebilirim arkadaşlar. Allah bibip. Bibip öldün kardeşim. Bibip. Öldün öldün. Öldün lan. Öldüm diyorsan öldün Bibip kardeşim. Ben Bibip'i öldüreceğim. Gel lan Bibip. Gel gel. Gel gel. Kaçma. Kaçma. Saçma Bibip. Hayır. Alacağım. Öldüm arkadaşlar ya. Bibip arkadaşım niye ben sana ateş etmedim ki? Arkadaşlar siz de bu videonun sonuna geldik, şaka şaka. Bir tur daha oynayalım. Bu bizim son turumuz arkadaşlar. Bu turdan sonra videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Ve arkadaşım gelecek. Gel abicim. Kim o? Aa, benimle aynı karakter ama ben onu öldürürüm. İşte bu benim adım, öldürürüm. Teşekkürler. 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 Teşekkürler Darlamak. Teşekkürler. Darlamak öldün kardeşim, öldüm. Niye şey yapıyorsun, zorluyorsun arkadaşım ya? Bu elin birincisi olmam lazım. 7 kişi kaldı. 7 kişiyi nasıl öldüreceksiniz? Arkadaşlar siz de bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Allah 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 Allah. Allah Allah öldürdüm. Böyle indirirler adamı böyle. Böyle Lazabi. Lazabi. Seninle oynamak çok isterim abi ya. Gel gel. Hayır. Girecek ha. Darlamak. Darlamak abicim. Arkadaşlar o kalmasın kalmasın o. Öl öl. Aferin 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 aferin. Adamsın kardeşim topluk. Öldürüyorum. Öldürüyorum. Öldürüyorum ve öldüm kardeşim. Görüşürüz, elveda. Evet arkadaşlar siz de bu kanala abone olun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar böyle de videonun sonuna kadar geldik. Arkadaşlar videoma kanalıma abone olun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bu videonun devamını gelmek istiyorsanız. Ana! Tekrar başladı. O zaman oynuyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Videoyu bitiriyoruz. Bugün video bitirme yok.
Muhammed arkadaşımızı sevenler varsa arkadaşlar like atsın. Muhammed arkadaşımızı sevenler varsa like atsın. Like atsınlar arkadaşlar. Unutmayın, like like önemli. Like olmazsa ben olmam. Yaşamazsam ben olmam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu sefer siz de kanalıma abone olun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi elveda, görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Like bye. Goodbye.